Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar. Merhabalar efendim. Saatlerimiz 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Ancak günün gelişmelerine geçmeden önce bülten içerisinde yer alan haberlerden bazı başlıkları getirelim ekranlarınıza.
Düzce'de belediye ve Fırıncılar Odası'nı karşı karşıya getiren ekmek zammına vali son noktayı koydu. Vali Cevdet Atay tarafları bir araya getirdi. Yapılan toplantılar sonucunda ekmeğin gramajının artırılmasına, fiyatının ise 2.50 TL'den satılmasına karar verildi. Dün akşam ekranlara gelen Oksijen Kulis programına konuk olan Ulusal Fındık Konseyi üyesi ve Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Levent Başaran, Ferrero'nun oluşumunda hükümetin fındık fiyatı ve fındık politikasını nasıl yürüteceğine karar vermemiş olmasının etkili olduğunu söyledi. Düzce Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada okul önlerinde ve çevresinde okulla ilgisi olmayan ve rahatsızlık veren kişilerin uzaklaştırılmasına dair bir dizi kararlar alındığı bildirildi. Cuma yerinde yapım aşamasında olan yarış pistinde meydana gelen olayda 18 yaşındaki Uğur Geyin kullandığı traktörün altında kaldı. Kazada bir kişi hayatını kaybederken bir kişi de ağır yaralandı. Sakarya'nın Adapazarı ve Serdivan ilçelerinde annesini arama bahanesiyle toplamda 13 cep telefonu çalan hırsızlık şüphelisi suçüstü yakalandı. Şüphelinin çaldığı telefonların internet bankacılığı aracılığıyla da 70 bin ve 42 bin lira değerinde altın aldığı öğrenildi. Hakim karşısına çıkartılan şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Düzce Melen Çayı'nda amatör balıkçılık yapan bir kişinin oltasına yaklaşık 51 kilogram ağırlığında 1.8 metre uzunluğunda yayın balığı takıldı. 3 saatlik çalışma ile sudan çıkarılan ve görenlerin fotoğraf çektirdiği yayın balığı 3000 liraya satıldı. Sakarya'nın Kaynarca ilçesinde sürücüsünün kontrolünden çıkan kereste yüklü kamyon tarlaya devrildi. Kazada araçta sıkışan sürücü ekiplerin yardımı ile sıkıştığı yerden kurtarıldı. Okulların açılması ile çocuklarda hastalanma vakalarına karşı uyarılarda bulunan Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Rıfat Can Öztürk, çocukların el hijyenine dikkat etmeliyiz. Beslenmesine ve uyku düzenine dikkat etmek hastalık sıklığını azaltacaktır dedi.
Bitexen Düzcespor, Cumartesi günü saat 15.30'da oynayacağı Darıca Gençler Birliği müsabakasının hazırlıklarına devam ediyor. Ayrıntılar ve daha fazla haber için Oxijen TV Ana Haber başlıyor.
Sevgili izleyenler, Düzce'de belediye ve fırıncılar odasını karşı karşıya getiren ekmek zammına vali son noktayı koydu. Vali Cevdet Atay tarafları bir araya getirdi. Yapılan toplantılar sonucunda ekmeğin gramajının arttırılmasına, fiyatının ise 2,5 TL'den satılmasına karar verildi.
Düzce'de geçtiğimiz hafta yapılan ekmek zammının ardından Vali Cevdet Atay harekete geçti. Ekmek zammı ile ilgili Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada ilimizde 230 gram ekmek 2 TL'ye satılmaktayken 14 Eylül 2021 tarihinden itibaren uygulamaya konulan ekmek fiyat tarifesinde yer alan 250 gram ekmeğin fiyatı 2,50 TL olarak belirlenmesi Valimiz Cevdet Atay tarafından uygun görülmemiş, fiyat tarifesinin yeniden değerlendirilmesi talimatını vermiştir. Valiliğimizce yapılan değerlendirmeler sonucu 14 Eylül 2021 tarihinde uygulanmaya koyulan kararın iptal edilerek Ticaret ve Sanayi Odası, Esnaf ve Sanatkarlar Odası ve Fırıncılar Esnaf ve Sanatkarlar Odası ile yapılan görüşmeler sonucunda gramajın 270 grama çıkartılarak ekmek fiyatının 2,50 TL olması hususunda mutabık kalınmıştır ifadelerine yer verildi. Kararın ardından Düzce'de 270 gram ekmek 2,50 kuruştan satılacak.
Dün akşam ekranlara gelen Oksijen Kulis programına konuk olan Ulusal Fındık Konseyi üyesi ve Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Levent Başaran, Ferrero'nun oluşumunda hükümetin fındık fiyatı ve fındık politikasını nasıl yürüteceğine karar vermemiş olmasının etkili olduğunu söyledi.
Oksijen TV'de çarşamba akşamları yayınlanan Erol Tayhan ve Nevzat Cingirt'in hazırlayıp sunduğu Oksijen Kulis programının bu haftaki canlı yayın konuğu Ulusal Fındık Konseyi üyesi ve Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Levent Başaran'dı. Programda fındık dosyası açılırken Başaran'a son günlerin gündem konusu Ferrero'nun kabuklu fındık alımını durdurarak fındık üzerinde oynadığı fiyat oyunu soruldu. Ferrero'nun Oltan Gıda'yı satın alarak Türkiye yatırımına girdiğini söyleyen Başaran, bu yatırım o dönemde bir kesim için masumane görünürken diğer kesim için fırsat olarak algılandı. Ulusal Fındık üyeleri olarak yaptığımız toplantıda arkadaşlarıma şunu söylemiştim.
Yanlış uygulanan bir takım işler var. Yani bu şekilde güçlü bir firmanın Türkiye piyasası içerisinde denge olmadan bu işe girmesi hepinizi mağdur edecek. Başta çiftçiler olmak üzere dedi. Ferrero'nun oluşumunda hükümetin fındık fiyatı ve fındık üzerindeki politikasını kimin üzerinden yürüteceğine karar vermemiş olmasının etkili olduğunu belirten Başaran, Fiskobirliğin 2005-2006 fındık fiyatları konusunda vermiş olduğu yanlış karardan dolayı piyasayı bitirdiğini, bunun da Ferrero'nun Türkiye'ye girmesini sağladığını ifade etti.
Ve bültenimizi maalesef bir kaza haberiyle devam ediyoruz. Cuma yerinde yapım aşamasında olan yarış pistinde meydana gelen olayda 18 yaşındaki Uğur Geyin kullandığı traktörün altında kaldı. Kazada bir kişi hayatını kaybederken bir kişi de ağır yaralandı.
Kaza akşam saatlerinde Cumayeri Orta Mahalle'de bulunan yarış pisti olarak yapılan alanda meydana geldi. 18 yaşındaki Uğur Geyin'in kullandığı traktör pistte sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla attı.
Kim arayacak? Kim arayacak?
Kazada sürücü Uğur Geyin traktör altında kalarak hayatını kaybederken yanında bulunan Mustafa T ise ağır yaralandı. Yaralı Mustafa T'ye olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaparak ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdı.
Ve Sakarya'dayız. Sakarya'dan da bir kaza haberiyle devam edeceğiz. Kaynarca ilçesinde sürücüsünün kontrolünden çıkan kereste yüklü kamyon tarlaya devrildi. Kazada araçta sıkışan sürücü ekiplerin ve vatandaşların yardımı ile sıkıştığı yerden kurtarıldı.
Kaza Kaynarca ilçesi Kızılcaali Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kaynarca'dan Söğütlü istikametine doğru seyir halinde olan kereste yüklü kamyon sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan araç devrilirken sürücü ise araçta sıkıştı.
Abi iyisin ya.
Olayın haber verilmesi üzerine bölgeye gelen ekiplerce yaralı sürücü sıkıştığı yerden çıkartıldı.
Hadi, hadi bir, iki, kaldır. Dur, dur. Yavaş, yavaş abi. Yavaş abi. Arkadaşlar ortadan tutalım.
Bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalesi sonrasında yaralı sürücü R.O. Yenikent Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Kamyonda bulunan keresteler tarlaya savrulurken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Düzce Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada okul önlerinde ve çevresinde okulla ilgisi olmayan ve rahatsızlık veren kişilerin uzaklaştırılmasına dair bir dizi kararlar alındığı bildirildi.
İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Güvenli Okul, Güvenli Gelecek projesi kapsamında Düzce Valiliği tarafından alınan kararlar açıklandı. Valilik tarafından yapılan açıklamada Düzce il sınırları içerisinde kamu düzeninin sağlanması, okul çevrelerinde şiddetin önlenmesi, özellikle okul giriş çıkış saatlerinde okulların çevresinde olması, muhtemel gürültü, kavga, taciz gibi olayların önüne geçilmesi, okulların çevresinde toplanan kişilerin kimlik kontrollerinin yapılarak okulla ilişkili olmayan, işsiz, güçsüz, boşta gezen kişilerin okul çevresini mekan tutmalarının önüne geçilmesi, bu kişilerden öğrencilere gelebilecek her türlü tehdit, tehlikenin ve olumsuzlukların engellenmesi, eğitim ve öğretimin huzur ve sükunet içinde yapılmasına engel olmalarının önlenmesiyle okullarda ve çevresinde muhtemel risk grupları ve çeteleşme oluşumlarına yönelik tedbirlerin alınmasının amaçlandığı bildirildi. Bu kararların Düzce ilindeki ilkokul, ortaokul, lise ve dengi tüm eğitim öğretim kurumlarının bahçesini ve çevresini kapsadığı belirtildi. Ayrıca bu kişilere kolluk kuvvetlerince yapılacak açık ve anlaşılır yazılı ikaza rağmen kişi veya kişilerin aynı tutum ve davranışlara devam etmeleri halinde yine kolluk görevlilerince idari yaptırım kararı uygulanacağı da belirtildi.
Sevgili izleyenler, Sakarya'nın Adapazarı ve Serdivan ilçelerinde annesini arama bahanesiyle toplamda 13 cep telefonu çalan hırsızlık şüphelisi suçüstü yakalandı. Şüphelinin çaldığı telefonların internet bankacılığı aracılığıyla da 70 bin ve 42 bin lira değerinde altın aldığı öğrenildi. Bugün hakim karşısına çıkarılan şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Edinilen bilgilere göre annesini arama bahanesiyle 9 vatandaşın ve iş yerlerine müşteri gibi girip ulaşılması kolay yerde bulunan 4 cep telefonunu çalan hırsızlık şüphelisi için polis ekipleri çalışma başlattı. Dolandırıcılık büro ekiplerince yapılan çalışmalar ve güvenlik kameralarını incelemeleri neticesinde toplam 15 adet hırsızlıkla dolandırıcılık olayını gerçekleştirilen şüphelinin çok sayıda suç kaydı bulunan 32 yaşındaki SK olduğu belirlendi.
Öte yandan şüphelinin çaldığı telefonların bir tanesinin internet bankacılığı üzerinden 70 bin lira para çektiği ve yine çaldığı cep telefonlarından bir tanesinin internet bankacılığı aracılığıyla kuyumcudan 42 bin lira değerinde altın satın aldığı öğrenildi. Toplamda 15 hırsızlık ve dolandırıcılık olayını gerçekleştiren şüpheli için harekete geçen ekipler Adapazarı ilçesinde yine bir vatandaşın cep telefonuyla bir yakınını arama bahanesiyle telefonunu çalmaya çalışırken suçüstü yakalandı. Hırsızlık şüphelisinin telefonları çalması ve suçüstü yakalanması güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde şüphelinin vatandaşların cep telefonunu istemesi, aldığı telefonlarla kaçması, ulaşılabilir telefonları çalması, kuyumcudan altın alması ve yine bir markette hırsızlık olayı gerçekleştirdiği anda suçüstü yakalanması yer alıyor. Gözaltına alınan şüpheli emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edildi. Burada hakim karşısına çıkarılan 32 yaşındaki hırsızlık şüphelisi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Bolu'ya bakalım. Bolu'da gün içerisinde neler yaşanmış? Yine yaşlı kadınların evlerine kahve içme bahanesiyle girdikten sonra para ve ziynet eşyası çalan ikisi kadın, 3 kişi düzenlenen operasyon sonucu yakalandı.
Edinilen bilgilere göre İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri Kültür ve Sümer mahallelerinde bulunan ve yaşlı kadınların yaşadığı evlerden hırsızlık yapıldığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Evlere tanıdık olduklarını ve kahve içmek için geldiklerini söyleyen biri hamile iki kadın ve bir erkek şüpheliyi yakalamak için ekipler bölgedeki güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Kameralardan eşkalleri belirlenen 3 kişi düzenlenen operasyonla yakalanarak gözaltına alındı. İfadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen 3 şüpheli işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Evet, anne ve babaları ilgilendiren yine uyarı niteliğinde bir haber var sırada. Okulların açılması ile çocuklarda hastalanma vakalarına karşı uyarılarda bulunan Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Rıfat Can Öztürk, çocukların el hijyenine dikkat etmeliyiz, beslenmesine ve uyku düzenine dikkat etmek hastalık sıklığını azaltacaktır dedi.
Peki, hep şimdi şöyle söylüyoruz aslında, maalesef pandeminin etkisini bu sene çocuklarda özellikle farklı bir şekilde göreceğiz.
Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Rıfat Can Öztürk, çocukların evde 1,5 yıl kalmalarından dolayı mikroptan uzak kaldığını, okulların açılması ile hastalanmalarının normal olduğunu belirterek anne ve babalara uyarılarda bulunarak yapılması gerekenleri anlattı.
Bu sene okul açıldıktan sonraki ilk 1-2 ay boyunca çocuklarda hastalık sıklığımız biraz fazla olabilir. Hiç merak etmesinler. Tabii ki koronavirüsün etkileri, aşılama, çocuklarda aşılamanın da başlaması bunlar da süreçleri biraz daha değiştirecektir. Ama hep söylediğim şey çocuklarda düzenli ve sağlıklı beslenme, uyku düzeninin oturtulması, gün içerisindeki hijyenin korunması hastalıklardan korunmada temel faktörlerden bir tanesi. Çocuğumuzun hiç hastalanmamasını istiyorsak aslında bu çok böyle afaki bir durum olacaktır. Hastalanmayan çocuk yok, bunu bilmek lazım. Bağışıklık sistemi de çocuğunuzun hiç hastalanmamasını sağlayan bir sistem değil. Basit enfeksiyonların orada kalmasını, hastalığın ilerlememesini, 3-5 gün içerisinde iyileşmesini ve ekstra bir antibiyotik ihtiyacının olmamasını gerektiren bir sistem.
Çocuklar için sabah kahvaltısının çok önemli olduğunu anlatan uzman doktor Öztürk, sabah kahvaltısı günün en önemli beslenme öğelerinden bir tanesidir ama yapılan son çalışmalar göstermiştir ki aslında acıktıktan sonra yemeğe başlamak lazım çünkü vücudun yemeğe hazır olması gerekiyor şeklinde konuştu.
Yapılan son çalışmalar göstermiş ki aslında acıktıktan sonra yemeye başlamak lazım. Çünkü metabolizmanın hazır olması gerekiyor. Burada sabah çocuğumuz yemek yemek istemiyorsa, beslenmek istemiyorsa, okul şartları da uygunsa eğer okulda beslenmenin devam etmesinde hiçbir sakınca yok. Yani çocuğumuz aç değilse burada özellikle beslemeye çalışmak, kaba tabirle ağzına bir şeyler tıkıştırmaya çalışmak aslında onların beslenmesini düzeltmeyecektir. Eğer yemek yemek istemiyorsa ufak bir atıştırma, basit bir anne öğünü. Eğer mümkünse okulda beslenmenin devam etmesi kahvaltı açısından çok daha önemli.
Bir balık fiyatı 3000 TL olur mu? Evet, bunu ispatlayacak keyifli bir haber var sırada. Sevgili izleyenler, Düzce Melen Çayı'nda amatör balıkçılık yapan bir kişinin oltasına yaklaşık 51 kilogram ağırlığında 1,8 metre uzunluğunda yayın balığı takıldı. 3 saatlik çalışma ile sudan çıkarılan ve görenlerin fotoğraf çektirdiği yayın balığı tam 3000 liraya satıldı.
Cuma yerinde rafting işletmeciliği yapan Birol Tepe, Melen Deresi'ne attığı olta ile 1,8 metre uzunluğunda yayın balığı yakaladı. Yaklaşık 51 kilo ağırlığındaki balığı dereden 3 kişi çıkarttı, ardından yayın balığı işletmecinin bahçesindeki havuza bırakıldı. Balığı avladığı anları anlatan işletmeci Birol Tepe, acemi şansı ile balığı yakaladığını söyledi.
Balık, yayın balığı tatlı suların içerisindeki en lezzetli balıklardan biridir. Hatta en lezzetlisidir. Çünkü özelliği kılçıksız olan tek balıktır. Nadir balıklardan biridir.
Bir diğer özelliği de Melen Çayı'nda, Düzce'de tuttuk. Ben de bu köyün çocuğuyum. 9 Değirmen Köyü'nde yetiştik zaten. Çocukluğumuzdan, dedelerimizden, babalarımızdan bildiğimiz bir balık. Şu an gördüğünüz gibi 7 gün bu şekilde aç susuz yaşayabilen çok nadir değil, tek balık canlılar içerisinde.
Dev balığı tutmanın kendilerine nasip olduğunu ifade eden Tepe, 51 kiloluk balığı bir arkadaşımıza 3000 liraya verdik dedi.
Yaklaşık bir 3 saatlik bir operasyon <laughs> diyoruz artık kendi tabirimizle ve bu muhteşem canlıyı, hayvanı tuttuk. Bu da bize nasip oldu. Kilosu normalde 50-60 TL bandında. Hatta yolda gelecek insanlar da var. Ben 3000 TL'ye verdik şu anda. Yolda geliyorlar.
Spordaki gelişmelere bakalım. Sevgili izleyenler, Bitexen Düzce Spor Cumartesi günü saat 15.30'da oynayacağı Darıca Gençler Birliği müsabakasının hazırlıklarına devam ederken takımda Muhammed ve Erdi'nin sakatlıkları sürüyor.
Hazırlıklarını kendi tesislerinde sürdüren Bitexen Düzcespor'da cumartesi günü saat 15.30'da oynanacak müsabakada tek hedef 3 puan olurken taraftarların bu maçta takımımıza 90 dakika destek vermesi bekleniyor. Bitexen Düzcespor bugün cumartesi günü oynayacağı maçın taktiğini çalışırken cuma günü ter idmanı ile Darıca Gençler Birliği maçının hazırlıklarını tamamlayacak.
Bolu'da düzenlenen Sezin Özdemir Bilardo İl turnuvasında dereceye giren sporcular kupalarını geçtiğimiz günlerde koronavirüsten hayatını kaybeden ve turnuvaya adı verilen Sezin Özdemir'in babasına hediye etti. Sporcuların duyarlı davranışı duygusal anlar yaşattı.
Spor Bakanlığı Bilardo Federasyonu'nun koordinesinde düzenlenen ve 33 lisanslı sporcunun katıldığı Sezin Özdemir İl Birinciliği turnuvası 5 gün süren müsabakaların ardından sona erdi. Turnuvada birinciliği Murat Yörükoğlu, ikinciliği Taylan Bal, üçüncülüğü Cemal Varol ve dördüncülüğü Adem Öztürk kazandı. Dereceye giren sporculara kupaları düzenlenen törenle verildi. Törene Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürü Şerafettin Çilkara, Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, geçtiğimiz günlerde koronavirüs sebebiyle hayatını kaybeden ve adı turnuvaya verilen Sezin Özdemir'in babası Sami Özdemir ve sporcular katıldı. Turnuvaya rekor katılım olduğunu ifade eden Bilardo İl Temsilcisi Ömer Uçar şunları söyledi.
Dünyaca ünlü sporcuların yetiştiği ve ülkemize uluslararası yarışmalarda gururlandıran bilardo sporu aynı zamanda güzel dostlukların da oluşmasına vesile oluyor.
Bugün de burada rekor katılımla 33 sporcu ve 8 resmi hakem ile 5 gün boyunca birbirinden çekişmeli müsabakalar oynayarak il birinciliği turnuvamızı tamamladık.
Turnuvanın onur konuğu olan rahmetli Sezin Özdemir'in babası Sami Özdemir ise emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum dedi.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Sağ olun.
Konuşmaların ardından protokol üyeleri tarafından turnuvada dereceye giren isimlere kupaları ve madalyaları takdim edildi. Sporcularsa Sezin Özdemir'e ithafen kazandıkları kupa ve madalyaları turnuvayı izlemeye gelen Sezin Özdemir'in babası Sami Özdemir'e hediye etti.
Hediye etmek istiyorum.
Ve bültenimizin sonunda her akşam olduğu gibi hava durumu var. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre bölgemizde ve bazı illerimizde beklenen hava sıcaklıkları şöyle olacak. Bolu yağmurlu 16 derece, Düzce yağmurlu 19 derece, Kocaeli yağmurlu 21 derece, Sakarya yağmurlu 20 derece ve Zonguldak yağmurlu 18 derece olacak. Evet, ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler her zaman olduğu gibi daha fazla haber ve son dakika gelişmelerine oksijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Yarın akşam yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.